Hala devam ediyormuş. En son ileride bir depolama vadisi gibi bir şey görmüş. Ama çok değişikmiş.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
En son onlara yaklaşmış. Korkmaya başlamış. Onları görmüş. En son korkmaya ve hızlıca süratlemeye başlamış.
Sizinle kalıp sohbet etmek isterdim. Yapılacak işlerim var. Hadi gidelim. Onu yakalamalıyız. Acele edelim.
Tavsiye için teşekkür ederim baba. Hoşça kal.
En son korkudan hala fırlamaya devam ediyormuş. Gitmeye başlamış. En son uçakları görmüş. En son adam görmüş. En son onu ateşlemeye başlamış. Onu ezmeye başlamış. Ama ezememiş. En son onu öldürmüş. Dışarı çıkıp sargı bezi basmış. En son sargı bezi basmış. Biraz iyileşmiş. Ama sonra onlar, onlar yaklaşıyormuş gibi olmuş. Koşmaya devam etmiş. En son o sandığı bir daha görmüş. Sandığa doğru gitmeye başlamış. Oradan dışarı çıkmış. Ve sandığa doğru ilerlemeye başlamış. Ardından uçmuş ve çantanın yanına gelmiş. San-, sandık dumanını bırakmış. En son sandığın yanına gelmiş. İçindekileri çok merak ediyormuş. Hemen koşmaya başlamış.
En son bakmış. İçinde çok değişik kıyafet varmış. Bu nasıl bir kıyafet, her yerimi kaşındırıyor demiş. Ve eski kıyafetini geri giymiş.
Aa, çok sıradan bir gün. Bugün gelse de oyun oynasak.
Sonra bu, bu silahı görmüş.
Hey!
Bu silahı daha önceden de biliyormuş.
Enerjime bir şeyler yapmalıyım.
En son bir, bir adam sıkmaya başlamış.
Neymiş bu önemli iş?
Anneme kılavuz çanağı götüreceğime söz verdim.
O zaman sonra oynayalım mı?
En son çantadaki gereksizlerin hepsini bırakmış.
Neden kokmuyor bu?
En son çatışma olduğu yere doğru gitmiş.
Birlikte gidecek.
Çatışma orada devam ediyormuş. Hiç kimse yokmuş. O sırada son bir tane adam olduğunu fark etmiş ve o son adamı öldürmeye başlamış. Ve A V M o silahla bir tane ateşlemiş ve ölmeden kazanmış. Çok güzelmiş. Ailesinin yanına dönmeyi düşünmüş. Burası hala korkunçmuş. O yüzden hemen arabaya binip ailesinin yanına doğru gitmeye başlamış.
Sanırım anahtarı almak
Çok dikkatli ol ona göre.
En son babasının araba veya motor kiraladıkları bir yere gelmiş. O yer tam da kiraladıkları yermiş. Bir motora binmiş. En son gitmeye başlamış. En son atladı. Ama annesinin ağlama zırlama seslerini duyuyormuş. Babası da öyleymiş. En son içeriden bakmış. Annesi babası onları görmüş.
Ne yapacağız şimdi?
Sonra annesi babasından annesi babasından bir daha uzak durmayacağını söz vermiş.
Annesi babasından bir daha uzak durmayacağını söz vermiş. Savaşa hep birlikte çıkacaklarmış. Savaşa çık çıkarken hep birlikte olacaklarmış. Evet, hikayemizin sonuna gelmişizdir. Kanalımıza abone olup like atıp videoları izlemeyi unutmayın. Eğer diğer ki videolarımızı merak ediyorsanız bizi izlemeye devam edin. Ve görüşmek üzere, hoşça kalın.
Anahtarı bırakın. Onu bunu bir inşa etmiş.